Herkese merhaba, ben İrem, kanala yeniden hoş geldiniz. Bugün yepyeni teknolojiyle üretilmiş harika bir ürün inceleyeceğiz. Türkiye'nin ilk karıştırıcılı cezveli sütlü Türk kahve makinesi Arzum Okka Rich Spin M. Ürünümüzün tam adı bu. Detaylıca ürünü anlatacağım size, uygulamalı da göstereceğim. Birlikte kahveler ve başka bir sürü şey pişireceğiz. Ama videoya başlamadan önce lütfen abone olmayı unutmayın diye bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Az önce söylediğim gibi karıştırıcılı bir Türk kahve makinesi. Arzum'un Okka'sını zaten biliyorsunuz. Bu tamamen yepyeni teknolojiyle üretilmiş yeni ürünü. Şimdi detaylarını vereceğim tabii ki ürünün, uygulamalı da bakacağız. Ama öncelikle size bir kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum. Kutumuz burada. İçinden bir kullanım kılavuzu tabii ki çıkıyor. Gayet detaylı bir kullanım kılavuzu. Farklı dillerde de anlatımı yapılmış. Çünkü biliyorsunuz Arzum aynı zamanda Türk kahvesini dünyada da tanıtıyor. Umarım bu cihazda dünyada birçok farklı ülkede satılır, kullanılır ve Türk kahvesi bu sayede çok çok daha fazla kişiye ulaşır. Onun dışında bir kaşık çıkıyor içinden. Bu kaşık bence çok önemli çünkü kahvenizin oranını doğru tutturmanıza yarayacağı için e, mutlaka ki aldığınız makineyle birlikte orijinal kaşığı kullanmanızı tavsiye ediyorum size. Onun dışında şunları bir kaldıralım. Cihazımızın üzerinde hangi tuşlar var, e, nasıl çalışıyor bir görsel olarak size anlatmak istiyorum. Ürünün iki farklı renk seçeneği var. Bendeki siyah ve bakır olanı, bir de siyah ve krom olanı var. Şimdi birazcık üzerindeki tuşlardan bahsedelim. Ürünün tabii ki bir açma kapama tuşu var. Onun dışında dört tane kullanım tuşu bulunuyor. Bir tanesi klasik tuşu, bir tanesi sert, bir tanesi közde ve en son olarak da sütlü kahve yapmanız için sütlü tuşu var. Bu ayarları kullanarak farklı bir sürü tarifler hazırlanabiliyor. Videonun sonuna doğru onların da üzerinden birlikte geçeceğiz. Hatta birkaç tanesini de birlikte deneyeceğiz. Şimdi bu cihazın en önemli kısmı olan bence cezvesini göstermek istiyorum size. İçinden bir karıştırıcı çıkıyor. Bu şekilde cihazınızın içine o karıştırıcıyı oturtuyorsunuz. Onun dışında cezvenin tamamı, tüm iç yapısı ve dış yapısı paslanmaz çelikten oluşuyor. Ve bence yine çok kritik özelliğinden bir tanesi de içinde herhangi bir birleşim kısmı yok. Tek parça halinde cezvenin içi. Bu neden önemli? Temizlik kısmında çok önemli. Çünkü biliyorsunuz sütlü içecekler hazırlıyoruz aynı zamanda bu makineyle ve o süt aralara girerse temizliği ne kadar zordur. Zamanla kalıntılar bıraktıkça çok rahatsız eder. Ama cezvenin içini tek parça halinde yaparak bunu tamamen engellemişler. Bunu gerçekten çok sevdim. Kapasitesinden bahsetmek gerekirse de cezvenin beş fincan Türk kahvesi yapabiliyorsunuz. Eğer ki sütlü ayarda kullanırsanız, sütlü yaparsanız da dört fincan Türk kahvesi yapabiliyorsunuz tek bir cezveyle. Yani oldukça büyük bir cezve. Bu arada e, zaten cezvenin içinde o dolum ayarları gösterilmiş. Kahveyi Maksimum nereye kadar koyabileceğiniz ya da sütü maksimum nereye kadar koyabileceğiniz içinde böyle bir çentikle belirtilmiş. Cihazın az önce bahsettiğim tüm ayar tuşları ışıklı. Aynı zamanda bir ışıklı uyarı sistemi de var. Yani kahveniz piştiğinde hem sesli olarak hem de ışıklı olarak sizi uyarıyor. Bir diğer çok önemli özellik, hepimiz kahveyi eminim ki birçok kere taşırmışızdır ocakta. Cihazın akıllı taşma sensörü var. Dolayısıyla hiçbir şekilde böyle bir şeye maruz kalmıyorsunuz. Ee, az önce bahsettiğim gibi cihazın içinde gösterdiği gibi maksimumu geçmemek kaydıyla e, o sensör sayesinde kahveleriniz ya da sütlü kahveleriniz hiçbir zaman taşmıyor. Asla kahveleriniz taşmıyor dedik ya. Bir de dipleri de tutmuyor. Normalde nedir? Bir karıştırmanız gerekir yani en başında. Zaten cihaz bunu kendi yapıyor. Zaten ürüne ismini de veren e, spin özelliği, yani karıştırma özelliği, bu sayede kahvelerinizin dibi de tutmuyor. Yani hem karıştırıyor hem size uyarı veriyor. Hiçbir şekilde kahveniz taşmıyor. Aslında otomatik olarak her şeyi kendi kendine yapıp size mis gibi bir kahve vermiş oluyor. Az önce bahsettiğim karıştırıcı özelliği, zaten cihaza biliyorsunuz ismini de veren bu spin özelliği, sürekli karıştırdığı için kahvenizin dibi asla tutmuyor. Şimdi kahvemizi pişirelim. Hatta farklı birkaç içecek daha yapalım birlikte. Sonra da temizliği nasılmış makinenin onu görelim. Şimdi fincanlarımı hazırladım tepsime. beş tane kahve pişireceğim. Ağır ağır közde mis gibi bir Türk kahvesi hazırlayacağım. Şimdi size şöyle alıyorum cezvemi. beş ölçü suyumu koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu arada az önce gösterdiğim şu maksimum çentiği var dedim ya. Ona mutlaka bakın çünkü bazı Türk kahvesi fincanları gerçekten kocaman oluyor. O yüzden onu da kontrol edelim. Evet. Daha o çizgiye gelmemişiz. beş taneyi koyduktan sonra bile hala şöyle bir yeri var. Şimdi kahvemi ekliyorum. Dolu dolu. bir, iki, üç, dört ve beş. Hiçbir şekilde karıştırmıyorum. Bakın olduğu gibi bıraktım. Çünkü neden? Kendi karıştırıcısı zaten içinde var. Şimdi makinemizi közde ayarına getirelim. Önce bir şu şekilde cezvemi koyayım. Makinemi açıyorum. Önce bir ışık yanıp söndü. Sonrasında da klasik, sert, közde ayarından ya da sütlü ayarından birini seçiyoruz. Ben şimdi közdeye basıyorum. Şimdi kullanım kılavuzundan bu dakika ayarlarını açtım size doğrularını söyleyeyim diye. beş fincan kahveyi eğer ki közde ayarında pişirirseniz ağır ağır pişireceği için yedi dakikada pişiriyor. Eğer ki içinde mesela iki fincan kahvemiz olsaydı Közde olarak dört dört buçuk dakikada pişiriyormuş. Ee, ağır ağır pişireceği için aslında biraz daha uzun süre tutuyor. Eğer ki klasik modda olsaydı beş fincan kahveyi beş beş buçuk dakikada pişiriyormuş. Yani ilave yaklaşık iki dakika bir zaman ekliyor közde için. Bakalım lezzeti nasıl olacak? Koku mis gibi gelmeye başladı. Bu arada kahve pişerken bir yandan da ben kullanım kılavuzunu inceliyorum. E, biliyorsunuz her videoda bunu size bahsediyorum aslında. Lütfen aldığınız cihazların kullanım kılavuzlarını detaylıca bir okuyun. Çünkü aklımıza gelen birçok sorunun cevabı zaten kullanım kılavuzlarında oluyor. Burada da makinenin temizliğini, kullanımını, işte az önce bahsettiğim kahve sürelerini hepsini görsellerle çok güzel anlatmışlar. O yüzden mutlaka ki kullanım kılavuzunu detaylıca bir inceleyin. Birçok şeyi ben şu an buradan öğrendim aklımda olan. on saniye bu uyarıyor. Evet. on saniye boyunca kahveniz pişti diye size hem ışıklı hem sesli olarak uyarı yolluyor. Cezveyi buradan kaldırınca şu ışık da yanacak zaten, cezve yok diye. Şimdi kahvemizin servisini yapalım. Cezvenin ağzı biliyorsunuz çok kritiktir kahve yaparken. Kesinlikle damlatmıyor bakın. Üçüncü fincanımı da doldurdum ve höpürdeterek kahvemi içeceğim. Lezzeti gayet yerinde. Ama biraz sonra klasik de pişireceğim. Kahveyi içerken bir yandan da hangi tarifleri yapabiliriz ona bakıyorum. Farklı bir sürü tarif var bu arada. Mesela yandırma Türk kahvesi diyor. Dondurmalı Türk kahvesi tarifi. Yeşil çaylı Türk kahvesi var. Bak bu çok ilginç bence. Bu arada ısı ayarı olduğundan bahsetmiştik. Isısını, içeceğiniz içeceğin ısısını da istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Fıstık ezmeli Türk kahvesi. Bak bu da güzel. Güllü Türk kahvesi. Hurmalı Türk kahvesi. Kahveli sahlep. Bu arada sahlep de yapabiliyor. Aslında karıştırarak pişirilen kakao, işte salep, farklı lezzetleri deneyebiliyorsunuz. Sütlü içecek de hazırlayabildiği için işte içine süt giren farklı farklı tarifler deneyebilirsiniz. Sıcak ya da dediğim gibi ısı ayarı düşürülmüş. Şimdi bir de sütlü kahve pişirelim istiyorum. Şuraları bir toparlayayım. Cezvemi bir temizleyeyim. Bu arada videonun en sonunda cezve temizliğini de size göstereceğim nasıl yaptığımızı. Şimdi bunları götürüyorum. Şimdi de sütlü kahve pişirmek için malzemelerimi hazırladım. Yarım fincan su, yarım fincan sütle yapacağım ben şimdi. Şöyle öncelikle kahvemi koyayım bir ölçü. Suyumu ekleyeyim şöyle yarım fincan kadar. Sütümüzü de ekleyelim. İsterseniz şeker de eklersiniz siz ama ben şekersiz yapıyorum. Şimdi yine koyuyorum makineye.
Ve sütlü kahve tuşuna basıyorum. Bekleyelim bakalım nasıl olacak. Benim için sütlü Türk kahvesi anneannem demek kesinlikle. Çünkü çocukken böyle dibinde beklerdim. Onların kahve saati gelsin de anneannem bana sütlü kahve izni versin diye. Tabii ki annem izin vermezdi ama anneannem arada bir sütlü kahve içmeme izin verirdi. O yüzden resmen kokusu bile burnuma onu getirecek şimdi. Bir fincanlık bir sütlü Türk kahvesini bir, bir buçuk dakikada pişirebiliyormuş. Ama tabii ki bu hani büyüklüğüne de bağlı bardağınızın. Bekleyelim bakalım nasıl olacak. Evet. İçerideyseniz, mutfakta değilseniz bu sesi duyarsınız. Böyle tiz bir ses var çünkü. Şimdi kahvemizi koyalım. Of, köpüğe bak. Ya koku nasıl insanı hemen alıp bir yerlere götürüyor değil mi ya? Çok ilginç. Resmen bir anda otuz sene öncesine ışınlandım. Sütlü Türk kahvesi denemediyseniz bu arada kesin deneyin. Normalde latte vesaire içmeye artık malum hepimiz alıştık ya. Türk kahvesi de sütlü çok güzel oluyor. Şimdi istiyorum ki bir de salep yapalım. Sıcak kakao da yapabiliriz, salep de yapabiliriz ama hazır mevsimiyken şu an salep yapalım istiyorum. Makinemi yine yıkayayım, geliyorum. Şimdi de salep pişireceğiz. Bu arada isterseniz kahve de ekleyebilirsiniz salep ama ben normal klasik sütlü salep yapacağım. Tabii ki yine sütlü modunu kullanacağız makinenin. Önce bir sütümü ekleyeyim. Bu bir ölçü yetmeyecek bu bardağa. Bir ölçü daha alacağım. Bir ölçü daha sütümü ekliyorum. Salepimi ekliyorum. Şöyle makinemi ekliyorum. Sütlü moduna basıyorum. Bekleyelim bakalım nasıl olacak salepimiz. Bu karıştırma kısmı gerçekten şu an mesela çok önemli olacak. Çünkü salep mesela dibi tutmaya çok uygun bir gıda biliyorsunuz. O yüzden sürekli karıştırdığı için dibine tutmayacak salepimiz. Evet, bip sesini duyduk. Şimdi yine servis yapalım bakalım. Of, çok iyi kokuyor. Bakın böyle bayağı kıvamlı oldu. Nefis gözüküyor. Böyle tok tok duruyor. Güzel güzel karıştırdığı için çok iyi duruyor. Şimdi servis yapalım. Şimdi biraz da üzerine tarçın ekleyip çok iyi. Oh. Buyurun. Salepiniz hazır. Çok iyi koktu. Evet, şimdi yorum senden alacağız. Evet, kamera arkasında size göstermiş oldum şu an. Nasıl Berat?
Gayet güzel. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ellerine sağlık.
Kamerayı görünce heyecanlandın mı biraz?
Biraz.
<laughs> Şimdi buraları bir toplayayım.
Sonra da temizliğini yapalım birlikte. Bakalım nasıl temizleniyormuş, temizlik püf noktaları neymiş. Kullanım kılavuzundaki kurallara uyarak güzelce bir temizleyeceğiz şimdi makinemizi. Ürünün garanti süresi üç yıl ama aşağıya açıklama kısmına bir link bırakıyorum. O linke tıkladığınız zaman cihazınızı kaydettirirseniz artı bir yıl daha garanti süresi uzuyor. Yani toplamda dört yıl. Pişirme haznesini hiçbir şekilde bulaşık makinesine atamıyorsunuz. Lütfen bunu unutmayın. Aynı zamanda alt tabanına da kesinlikle su girmemesi lazım. Dışını nemli bir bezle temizleyebilirsiniz. İçini de bu şekilde temizleyebilirsiniz. Bugün Arzum Okka Rich Spin'i inceledik birlikte. Umarım makineyi almayı düşünenlere ya da şu an bir Türk kahvesi makinesi arayışında olanlara bu video yardımcı olmuştur. Sahlebimizi yaptık, sütlü kahvemizi yaptık, közde Türk kahvesini yaptık. Dediğim gibi dört farklı ayarında bir sürü farklı içecek hazırlayabiliyorsunuz bu makineyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın lütfen. İncelememi istediğiniz farklı ürünler varsa onu da lütfen aşağıya yazın. Gelecekteki videolarda onları da inceleyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.